yirmi iki Eylül iki bin yirmi Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı bin sekiz yüz yirmi bir, ölü sayısı on. Dünya Sağlık Örgütü bir hafta içerisinde yaklaşık iki milyon yeni vaka görüldüğünü açıkladı dünyada. Bu salgın başından bu yana bir haftada görülen en yüksek vaka sayısı oldu. En yüksek artış yüzde on bir ile Avrupa kıtasında meydana geldi. Ölü sayısı bir haftada yüzde yirmi yedi arttı. Hükümetler art arda sert önlemler almaya başladılar. İspanya'nın başkenti Madrid'de bazı bölgelerde yeniden sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Avrupa ülkeleri yeniden bir genel karantina, tecrit olur mu endişesi yaşıyor. Avrupa basınında bugün koronalı sonbahar, ev hapsi korkusu geri döndü başlıkları vardı. A B Liderler Zirvesi ekipten birinde korona çıktığı için ertelendi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de bu salgın hiçbir salgına benzemiyor. Bundan sonraki sorunlar için bir prova dedi. Guterres salgının başından bu yana bir de ateşkes çağrısı yapıyor ama hala savaşmaya devam edenler var. Almanya'da yeni önlemler alınıyor dedik. Sağlık Bakanı Jens Spahn dün duyurmuştu. Ateş ölçme merkezleri kurulacak ülke genelinde ve hızlı antikor testleri yapılacak. Böylelikle hastalığı atlatıp atlatmayanlar belli olacak ve belirti gösterenler korona mı yoksa mevsimsel grip mi bu anlaşılacak. Uzmanlar da normal grip vakalarını azaltmak için herkese grip aşısı olma çağrısı yapıyorlar. Özellikle risk grubundakiler doktorlarıyla bu konuda görüşebilirler. Ancak tabii aşı karşıtları buna da karşılar. Jens Spahn'ın bir de bağışıklık kartı önerisi vardı. Yeni korona olup atlatanlara bir belge verilmesini savunuyordu. Ancak Alman Etik Kurulu belirsizlikler sürdüğü için bu uygulamaya karşı olduğunu açıkladı. Son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri Alman virolog Christian Drosten, Federal Almanya Liyakat Nişanı ile ödüllendirilecek. Cumhurbaşkanlığı salgınla mücadeleye katkı gösteren ve ön yargıların azaltılmasına katkıda bulunanlara liyakat nişanı verileceğini açıkladı. Bu kişiler arasında ünlü virolog Drosten da bulunuyor. Şansölye Merkel de eyaletlerin eğitim bakanlarıyla bir araya geldi. Federal Eğitim Bakanı'nın da katıldığı toplantıda bütçeden eğitime ek kaynak aktarılmasına karar verildi. sekiz yüz bin öğretmene dizüstü bilgisayar verilecek işte kullanmaları için. Öğrencilere de on avro karşılığında sınırsız internet tarifesi sunulması gündemde. İhtiyaç sahibi olan öğrencilerin hiç para ödememesi konuşuluyor. Ancak bu internet konusunda henüz net bir karar verilmedi. Bölgesel önlemler alınmaya devam ediyor demiştik. Bavyera'da korona hotspot bölgelerindeki, yani çok yüksek oranda korona görünen bölgelerdeki barlar ve restoranlar yirmi üçte kapanacak. Markus Söder daha fazla maske, daha az alkol ve özel partilerde daha az kişiyle kontak diyor. Bazı bölgelerde sokakta maske mecburiyeti ve alkol yasağı bile uygulanmaya başlandı. Bad Königshofen şehrinde ise Bavyera'da tüm okullar kapatıldı.
N R W'de Hamm şehrinde vakalar artınca tüm okullarda sınıf içerisinde maske mecburiyeti getirildi. Açık alanlarda sadece beş kişi veya iki hane halkı bir araya gelebilecek. Yeni kurallar çarşambadan itibaren geçerli olacak. Hamm'da şu anda Almanya genelinde en yüksek oranda vaka sayısı görülüyor. yüz binde seksen yedi nokta bir. N R W Başbakanı Armin Laschet artan enfeksiyon sayısına rağmen eyalet genelinde böyle kapsamlı bir tecrit, lockdown istemiyoruz dedi. Hamm şehrinde olduğu gibi sadece bölgesel önlemler yeterlidir. Bunlarla yetineceklerini söyledi Başbakan. Lufthansa'nın da yirmi sekiz bin çalışanını işten çıkarmaya hazırlandığı açıklandı. dokuz milyar kaynak aktarılan, aktarılmasına karar verilen Lufthansa'nın her ay beş yüz milyon zarar etmeye başlayınca şirket hemen işçi çıkarmayı düşünüyor. Hep şunu söylüyorum, eğer şirketlere destek olunacaksa işçi çıkarmama şartı konulmalı. Hatta işçi çıkarmak bu aralar komple yasaklanmalı. Holding sahipleri çünkü bunu istismar ediyorlar. Kenarda birikmiş epey paraları var. Biraz onları harcamayı düşünebilirler. Baden-Württemberg eyaleti imparatorluk bayraklarının yasaklanmasını istiyor. Bu aşırı sağcıların gösterilerde açtığı bayrakların. Başbakan Kretschmann konuştu. Reich bayrağı deniyor bunlara. Ülke çapında yasaklanmalı dedi. Bremen'de zaten bu hafta yasaklanmıştı. Açana bin avro ceza var. Yani her şey bitti. Bir de Almanya bunlarla uğraşıyor. Evet, Fransa ile devam edelim. Macron iç politikada zor durumda. Partisinin ikinci adamı istifa etmişti zaten. Şimdi de parti sözcüsü görevi bıraktı. Mecliste de Fransa Meclisi'nde başörtülü öğrenci temsilcisi nedeniyle küçük çapta bir kriz yaşandı. Bazı sağcı milletvekilleri bu sebeple toplantıyı terk ettiler. Meclis başkanı da burada herkes özgürce giyinir dedi. Onları eleştirdi. Belçika'da korona vaka ortalaması yükseldi. bin yüz doksan yediye yükseldi. Toplam vaka sayısı yüz iki bin, ölü sayısı da on bin oldu. Avrupa'da hemen hemen tüm ülkelerde artış var. Hollanda'da rekor vaka sayısına ulaşıldı. Günlük vaka sayısı iki bini geçti. Başbakan Rutte günlük sayı son bir haftada ikiye katlandı. Eğer böyle devam ederse üç hafta sonra on bine yükselebilir dedi. Buna rağmen ülkede futbol maçları seyircili oynanıyor. Mesafe ve tezahürat kuralları ihlal edilince maçların yeniden seyircisiz oynanması gündeme geldi. İtalya'da da referandum vardı. Milletvekili sayısının azaltılması oylandı. Halkın yüzde yetmişi evet oyu verdi. Şimdi meclisteki vekil sayısı altı yüz otuzdan dört yüze düşürülecek. Böylelikle yaklaşık beş yüz milyon avro tasarruf edilecek. Son haberimiz Amerika Birleşik Devletleri Katar'da bir birlik konuşlandırdı. Bu bir uzay birliği. Evet, ciddi ciddi uzay birliği. Uzay kuvvetleri ve A B D ordusu Katar'a yerleşiyor. Robotlar falan konuşuyoruz ya, uzayda da ayrı bir silahlanma yarışı var. Komutanları da zaten diğer ülkeler çatışmayı uzaya yaymak için saldırgan bir hazırlığa başladı demiş. Katar, Körfez'de İran'la aralarında sadece bir deniz olan ülke. Geçen gün de robotlarla ilk kez tatbikat yapmıştı A B D ordusu.
Ama bu sene bir de uzay savaşı falan çıkmasın. Yani neler oldu neler. Yangınlar, depremler, salgınlar derken kötü bir sene oldu iki bin yirmi. Bitmesine de bugün tam yüz gün kaldı. Ama e, önümüzdeki sene ne olacak ondan da emin değiliz. Geçen bir arkadaşımız yazmıştı. iki bin yirmi keşke sıvış yılı olsa diye. Sıvış yılı diye bir şey var. Çok enteresan, onu anlatayım bu akşam. Osmanlı'da otuz üç senede bir hiç yaşanmamış sayılırdı. Çünkü mali işlerde iki ayrı takvim vardı. Gelirler güneş takvimine göre, harcamalar ay takvimine göre yapılırdı. Burada da şöyle bir sorun vardı. Her otuz üç güneş yılı otuz dört ay yılına denk gelir. Yani devlet her otuz üç senede bir hiç vergi toplamadan harcama yapmak zorunda kalır. Bu da aradan sıvışan anlamında sıvış yılı olarak adlandırılmış. Ödeme yapılmadığı için bu senelerde de isyanlar çıkar. Mesela bunlardan en meşhuru Buçuktepe isyanı. İkinci Murat tahtı oğluna bıraktı. Sonradan Fatih olacak Sultan Mehmet'e. Ama tabii o zaman daha çocuk, sıvış yılı, Yeniçeriler maaşlarını alamamış. Bu çocuk yapamaz diye isyan ettiler. Sultan Murat geri geldi. Yeniden tahta geçti. İsyan Yeniçerilerin maaşına buçuk zam yapılınca bitti. Bu nedenle Buçuktepe isyanı deniyor. O dönemde bir de Fatih'in meşhur mektup hikayesi var. Sen padişahsan gel ordunun başına geç. Yok eğer ben padişahsam gel ordularının başına geç diye. Bu mektup o dönem kaynaklarında yok ama elli yüz yıl sonraki kaynaklarda var. Böyle bir mektup yazıldıysa bunu Fatih kendi isteğiyle yazmadı. Çandarlı Halil Paşa çok güçlü bir vezirdi. Sultan Mehmet yönetimi eline alana kadar onun etkisindeydi ister istemez. Zaten o kadar içine oturmuş olacak ki bu olay İstanbul'un fethinden çok kısa bir süre sonra Çandarlı idam edildi. Osmanlı padişahları bu nedenle devşirme sistemine ağırlık verdiler. Devlet yöneticileri Balkanlardan getirilen kimsesiz çocuklar arasından yetiştirildi. Çünkü Anadolu ile Türk ailelerle bağı olmasını istendi. Aynı şekilde padişahların eşleri de sultanlar da yabancılardan seçilirdi. Çünkü Türk ailenin kızıyla evlenirlerse şimdi padişahın dünürü diye kalkar bir hak iddia ederler diye düşünülürdü. Bu mektup okullarda okutuluyor. İşte sen padişahsan gel ordunun başına geç mektubu. Ama Fatih'in aslında babasına söylediği çok güzel bir söz var. O okutulmalı. Evvela fikir, ahiren amel gerekmez miydi diyor. Yani önce düşünmek, sonra uygulamak gerekmez miydi? Sen tahtı bırakıp gittin ama bunu yaparken düşmanın geleceğini hiç düşünmedin mi diye soruyor. Geldin işte beni indirdin, sonradan yeniden tahta çıkınca mahcup oldum demek istiyor. Fatih müthiş bir insan, müthiş bir padişah, çok eğitimli, Batı'yı Doğu'yu çok iyi biliyor, dillerini çok iyi biliyor ve iyi takip ediyor. İstanbul'u aldıktan sonra Bizanslı bir komutanı getiriyorlar. İşte ben size yardım ettim, kapıları açtım. Bu da size hediye diye bir altın sandık veriyor Fatih'e.
Bu adamı idam ettiriyor. Vatanı zordayken servetini harcamayandan bana hiç fayda gelmez diyerek. Kimi yanına alıyor biliyor musunuz? Kendisine karşı savaşanları. Bizans kralının çocuğu yoktu. Abisinin ama üç oğlu vardı. İkisi Müslüman oldu. Saray hizmetinde sadrazamlığa kadar yükseldiler. Sadrazam Has Murat Paşa ve Mesih Paşa Bizans hanedanı üyesidir. Şehir düşmese bunlardan biri imparator olacaktı. Kendisine yalakalık yapan ikiyüzlüleri değil, kendisine karşı savaşan ama dürüst olan, mert olan insanları makam sahibi yaptı Fatih. Tabi yönetimde liyakat olursa başarı da olur. Dönemin papası. Baktı ki Fatih'le baş edemiyor. Bir mektup yazdı. Dedi ki sen hükümdarlığı yaymak, yeni ülkeler fethetmek istiyorsun. Tamam. Bunun için ordulara, silahlara ihtiyacın yok. Sana lazım olan şey birazcık sudur. Yani Hristiyan ol, kutsal suyla vaftiz ol, sana Avrupa kapılarını açayım demek istiyor. Fatih de sen Müslümanlığa geç, sünnet ol, ben seni Şeyhülislam yapayım diye cevap veriyor. Çok zeki, ince ruhlu bir insandı. Avni mahlasıyla takma isimle güzel şiirler de yazardı. Sevdim o dilberi, söz dinlemedin vay gönül. Eyledin kendini aleme rüsva gönül. Gönül ey vay gönül, vay gönül ey vay gönül. Yani sevgili dostlar, koskoca Fatih Sultan Mehmet'e bu şiiri yazdıran hayat bize neler yapar neler. Onun için çok da inatlaşmamak lazım hayatla. Hoşça kalın.